Getir kalem getir. Nereden bulayım kalemi? Öyle nereden bulayım?
Biraz tam ortalı vurmaya çalışıyorum. Yukarıdan.
Söylersiniz.
Çok şükür Allah'ımıza şükürler olsun. İnş- İnşallah ülkemizin geleceği için faydalı bir şey vermişiktir. Rabbim inşallah ülkemize, askerimize, polisimize, güvenlik güçlerimize ateş eden hainleri inşallah kahrı perişan etsin. Hayırlı günler.
Adınız evet. Şu anda oyunuzu kullandığınız neler söylersiniz?
Evet. Birinci seferde kullandık, ikinci şeyimizi de kullandık. Vatana millete hayırlı olsun. Vatandaşlık görevimizi biz yaptık.
Ülke.
Sen de alt durun.